Şuradan da şöyle yokuş çıkarak geldim. Kanyon şu tarafta. Oradan iki kilometre içeri gidip geldik. İşte üç buçuk dört kilometre tarzı bir yol yaptık. Bu alan görüldüğü üzere hep yanan bölge. Şu taraf, şu tepeler. Şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Mesela burada da genelde kundak olduğunu söylüyorlar. Mesela ilk akla gelen de kundak. Yani böyle bir kundak olabilir mi? Gerçekten olabilirse de kimse de ya nasıl ya falan demez yani. Hani zamanında da hani terör şeylerine şey gibi, taşeron gibi yaptırmışlar yani, yakmışlar birçok yeri. Hani bu kayıtlı kuyutlu bir şey. Hani böyle bir şey var tarihimizde de. Ama şimdi buna gelmeden önce bir biz kendimize bir şöyle bir bakmak gerekiyor. Şimdi bu neden biliyor musunuz? Hani mesela o yanan yerlerin de altından bir sürü cam şeyler çıktı. O optik görevi görüyor. Mesela burada da abi kanyonda yürüdüm. Yerlerde bir sürü sigara izmariti var. Saat altı yaptık. Yokuşlar çıkıyoruz patır kütür. Ee, şöyle virajdan inip devam ediyorum. Biraz inişe geçeceğim ama orada tekrar çıkacağım. Burada da bir yaylamsı bir düzlük var. Belki burada çeşme meşme varsa burada ya da bir yere de çadır kurabilirim. Yalnız o yolla benim alakam yok. <laughs> Ben altı kilometredir yokuş çıkıyorum. Böyle bir bilgi öğrendim şu an. Hani tahminen bilebilirdim de karşımda görünce böyle bir anda bildim pat diye. Sütçülere on iki kilometre var. Müezzinler köyüne sekiz kilometre var. Yani e, müezzinler oralara kadar hep yokuş zaten. Böyle bura gibi tatlı bir yokuş. Ama tabii güneş e, biraz kendini şey yapıyor. Göstermiyor. Gölge olduğu için iyi de sürülebilir. Yokuş çıktığım için üzerimdeki tişört terledi. Kuruyan tişörtü giyeceğim. O da çıktığımda terlemişti. Öyle devir daim yapıyorum. Yanıma iki tişört aldım. Saat yedi oldu. Demin gözüm de şiş gibi duruyor. İşte yokuşları indim. Haritada bu çeşmeyi görmüştüm. dört kilometre önce fark ettim. Buraya odaklandım. Şimdi burada yemek yapacağım. Çadır hemen kurmayacağım. Biraz çadır kuracak alanlar şey değil. Şurada bir yer var ama düz değil ve çok dikenli. Şurada zemin bayağı makul. Ama yola yakın. Yol çok tenha. Gelip geçen yok. Burası böyle sarp bir arazi. Dağlık bir yer. Dik gerçekten.
Araba geçmedi dedim, bir tane daha geçti. İki tane araba geçti bir. Ne kadardır? yirmi dakikada falan. Çadır dikkat çekmesin diye hemen kurmayacağım. Önce yemek yapacağım. Onu aradan çıkaracağım. Yokuş çıkınca terliyorsun. İnerken rüzgar yiyorsun. Bir de bazı bölgelerin daha çok terliyor. Örneğin benim karın bölgem daha çok terliyor. Nedense bilmiyorum. Belki normaldir ama. Yani rüzgar yiyince bir de karın da biraz şey ya, böyle üşütebileceğin. Hani mideyi üşüttün mü böyle problemler olabilir. Aslında şey gibi bir şey ama hani dikkat etmek gerek. Çünkü bir anda keyifleri kaçırabilir. Performans olarak da yüz sekiz kilometre. Herhalde bir bin beş yüz bin altı yüz rakım toplamışızdır. Ee, bundan sonra gene yokuşlar var. Şey olarak da şöyle bir istikamet olacak. Antalya, Isparta, Antalya, Konya, Antalya. Bayağı bir dolanacağız. Ee, aslında biraz başka şeylerden bahsedecektim de onlardan bahsedemedim hiç. Ben bir tane film izledim, Cemil Show diye. Film çok hoşuma gitti. Böyle güvenlik görevlisi biri böyle kendini kaptırıyor. Yeşilçam böyle bir filmin tekrarı çekiliyor. Onda oynamak istiyor. Tabii rolü kapamıyor.
Neredesin sen?
Sonra o adamla falan tanışıyor bir şey vasıtasıyla. O rolü oynayanla. O vefat falan ediyor. Ölüyor yani. Ee, işte sonra gerçekle şeyi ayırt edemiyor ama film gerçekten güzel. Replikler falan var. Orada mesela e, biraz da benim şu anki durumumu anlatan bir şey gibiydi biraz böyle. O bir vurucu bir kısım var sonda. İşte şimdi başroldeyim. Kötüyüm ama o, ona çalışıyorum. Onu mesela şey yapacağım. Böyle bu sezonun, yani bu etabın tanıtımı gibi. Gerçi işte aynen aynen bu ikinci sezon olacak. Onun tanıtımı gibi. Onunla biraz çağrıştırıyor. Aslında biraz böyle ruh hali de tura böyle şey yapan durumlardan. Ee, örneğin mesela askerden geldiğimde gittiğim tur var mesela, Karadeniz turu. Mesela o ruh haliyle onu anlatınca biraz daha böyle farklı bir hissiyatı var. Mesela bunda da kendi işimi yapmaya başladım. Biraz daha böyle kafam rahat. Onun verdiği mesela bir şey var. Ama bir dinginlik var yaştan da dolayı. Hani Tuhaf yani. O film aslında bu replik çok şey ya böyle. Hani daha onu çekmedim. Nerede çekerim bilmiyorum da. Böyle biraz uzun bir tirat. Da vurgular çok önemli yani. Şey hafiften kaynıyor. İşte bu başlıyor böyle. Ne diyordu? Bu zamana kadar hislerimi hep gizli yaşadım. Biraz onu böyle mimikle falan da süslemem gerekiyor. İçimdeki volkanı hep bastırdım. Herkese karşı hep kin taşıdım. Nefret taşıdım. Nefret! <laughs> En sonunda gülüyor falan. Böyle ne bileyim ya, benim çok hoşuma gitti film. Öyle yani. Yine ben durağanlaştım ya. Günün yorgunluğu. Demin iki adam geldi. Buradaki yollar bayağı virajlı. Bunlar da böyle onu söyleniyorlardı. Adam gördü diyor, bunda motor var mı falan hesabı yapıyor. Ulan hani ya bunu böyle bir ülkede söylersin ama bu ülkede böyle diyemezsin. Çünkü yani bu benzin carttır, curttur bunlar da yani ucuz değil ki yani. Hani bu yani böyle bir beklenti içinde olmaması gerekiyor ya bunun. Bilmiyorum yani. Ben dedim direkt abi dedim spor. Bugün daha birkaç kişi daha şey yaptı da. Yani ne bileyim. Spor yapmak da insana kendini iyi hissettiriyor, motive ediyor. Mesela koştuğumda falan bazen böyle buhrana kapılıyorum. Psikolojik olarak. Ki böyle cidden böyle kaygı bozukluğu yaşadığım şey bir dönem de oldu böyle. Hani böyle kalbim yerinden çıkacakmış gibi. Böyle panik atak tarzında. Hani o zamanlar bile cidden spor yaparak harbiden kendime geldim ya. Hani acayip bir motive şeyi var. Özelliği var. Bir de işleyen demir ışıldar. Bir de lan kötü bir şey yapmıyorsun zaten. Hani böyle ne bileyim yasaklı madde kullanmıyorsun. Yani böyle ahlaksız bir şey yapmıyorsun. Birinin bir şeyine çalmıyorsun, çırpmıyorsun. Spor yani bu çok naif, mütevazi. Hani nasıl diyeyim yani böyle. Ya düzgün bir şey ya. Gerçekten hani böyle ulan görsen mesela dersin hani mesela bir mutluluk duyarsın abi. O mesela Japonya'da giderken o bisiklet turunda abi sabah bir başlıyorlar. yediden yetmişe herkes. Hele o çocuklar yani. Hepsi topluca sporunu yapıyor, koşusunu yapıyor. Güne öyle başlıyor. Zaten fark ortada. Öyle olması gerek ya. Hani spor yapmasından hani nasıl yani bunu eziyet gibi böyle görüp de nasıl diyeyim yani. Hani. Ya adama böyle dediğine takılmadım da bu genel algıdan şey yani. Ama bir, bir ister istemez de bununla da boğuşuyorsun yani, önüne çıkıyor. Çünkü bu algı hep var. Fokur diyor şey. Ya kesik kesik konuşuyorum biraz, şey anlatamadım kendime. İzah edemedim.
Ulan yani ya şimdi mesela bakıyorsun abi, şiddetin her türlüsü var. İşte hayvana, canlıya, cansıza, insana, kadına memlekette. Gasp, hırsızlık, dolandırıcılık, arabuluculuk, <laughs> arazi mafyacılığı bilmem ne her şey var. Siyaset zaten pislik içerisinde. Siktir şey. Ya böyle berbat bir halde, tamam mı? Her yönden. Oğlum beni gör lan. Bunların içerisinde de <laughs> birini görüyorsun abi, bisikletle gelmiş. Görmediği bir yeri tanıyor. Mem- memleketini keşfediyor. Hani yeni insan tanıyor, yeni bir yer görüyor. Yani o duygusu o kadar bariz ortada ki yani hani. Hani görsen mesela ne hissedersin? Hani bisikletli birini. Ya bir keşfetme, macera. Tamam mı? Böyle tanıklık etme duygusunun yoğun olduğunu anlarsın yani hani. Ya da aynı mesela araç değişse başka bir şey hissedersin. Hani ya bu kadar boktan püsürük şeyin içerisinde böyle biriyle karşılaşınca da yani ne bileyim hani ben böyle tutup da böyle şey asker eğlencesi gibi <laughs> geçsin de demiyorum ama eyvallah, yolun açık olsun da geç yani. Ben yani hani bu, bu kadar yani. Çok böyle irdeleme ya şey gibi. Ne bileyim yani. Ben de irdeliyorum şu an ama yemek soğusun diye. Böyle Cemil Şov ama gerçekten çok iyi. Yani müzikler, o adam helali başroldeki adam mükemmel oynamış. Yani çok hoşuma gitti ya, bilmiyorum yani. <laughs> Güzel filmdi gerçekten. Ama şey bir filmdi böyle hani. Yani on kişi izlese herkesin de böyle çok beğeneceğini zannetmiyorum ama ben harbiden beğendim ya. Gerçekten güzel film. Biraz bazen böyle yerlere uzatılmış, sündürülmüş gibi geldiği anlar da oldu. Ama o genelde bütün filmlerde oluyor. Öyle yani.